Sarayın soğuk taş duvarları arasında bir gün bir kadın güldü. O gülüş, imparatorluğun kaderini değiştirdi. Kim derdi ki, Kiev'den getirilen bir cariye, Osmanlı'nın en güçlü kadını olacak? O, Hürrem Sultan'dı. Aşkıysa, dünyayı diz çöktüren Kanuni Sultan Süleyman. Bu, yalnızca bir aşk hikayesi değil. Bu, gücün, tutkunun ve kaderin Osmanlı sarayında birbirine karıştığı efsanevi bir hikaye. Tarihin en ünlü aşkına hoş geldiniz. Hürrem Sultan'ın hikayesi, bir masal gibi başlar ama sonu tarihin yönünü değiştirecek kadar gerçektir. Onun geçmişi, bir imparatorluğun kalbine ulaşan en uzun yolculuktur. Hem coğrafi hem de ruhsal bir yolculuk. Bugünkü Ukrayna topraklarında, o zamanlar Lehistan Krallığı'na bağlı Rutenya bölgesinde, küçük bir kasabada doğduğu söylenir. Adı Aleksandra ya da Roxelana olarak geçer. Bu, Rutenyalı kadın anlamına gelir. Bazı tarihçiler babasının bir Ortodoks rahip olduğunu, bazıları ise köylü bir aileye mensup olduğunu yazar. Fakat kesin olan bir şey vardır. Hürrem çocuk yaşta bile sıradan biri değildi. Gözlerinde bir kararlılık, dudaklarının kenarında alaycı bir gülümseme taşırdı. Sanki geleceğini çoktan biliyormuş gibi. Gençlik yılları, Avrupa ile Osmanlı arasındaki çatışmaların yoğunlaştığı bir döneme denk geldi. Bir Kırım akınında tutsak edilip köle pazarına götürüldü. İstanbul'a getirildiğinde, hayatının geri kalanını belirleyecek o büyük dönüşüm başlamıştı. O dönemde Osmanlı sarayına getirilen cariyeler arasında güzellikleriyle öne çıkanlar olurdu. Ama Hürrem'i farklı kılan şey sadece yüzü değil, zihniydi. Gözlemciydi, sessizdi ama asla edilgen değildi. Diğerleri korku içinde baş eğerken, o kaderini anlamaya çalışıyordu. Topkapı Sarayı'na girdiğinde henüz genç bir kızdı. Sarayın ihtişamı, onu yıldırmak yerine büyüledi. Haremdeki eğitimine başladı. Dil, edebiyat, müzik, dini bilgi, saray adabı. Ama o her şeyi biraz daha farklı öğreniyordu. Bir melodiyi ezberlemek yerine duygusunu çözmeye çalışıyor. Bir fermanı okumak yerine anlamını tartıyordu. Belki de o yüzden diğerlerinden hep bir adım öndeydi. Hürrem'in mizacı ne tamamen yumuşak ne de tamamen sertti. Gülümserken bile bir hesap vardı yüzünde. Ama bu hesap, kötülükten değil, hayatta kalma içgüdüsünden doğuyordu. O, Osmanlı'nın en zorlu sahnesinde, bir kadının kendi hikayesini yazmasının neredeyse imkansız olduğu bir çağda, kalemini eline almıştı. Bazı kaynaklarda, saraya girdiği ilk yıllarda espri yeteneğiyle dikkat çektiği anlatılır. Sultanın yakın çevresinde Hürrem adını bu yüzden aldığı söylenir. Çünkü hep güler yüzlüydü. Ama bu gülümsemenin ardında, zekice örülmüş bir strateji vardı. Kadınların sessiz olması beklendiği bir yerde, o kahkahasıyla dikkat çekti.
Ve o kahkaha, bir gün Kanuni Sultan Süleyman'ın kalbine ulaşacak kadar yankılandı. Hürrem'in geçmişi sadece yoksulluk ve esaretle tanımlanamaz. O, kaderin sunduğu en acı koşullarda bile içindeki ışığı koruyan bir kadındı. Bir cariye olarak girdiği sarayda, imparatorluğun kalbine oturacak kadar ileri gitmesi, yalnızca güzelliğin değil, aklın, sezginin ve sabrın zaferidir. O, köle pazarında satılan küçük bir kızken bile, gözlerinde sanki geleceğin yankısı vardı. Bir gün, herkes benim adımı duyacak. Ve öyle de oldu. Hürrem Sultan'ın saraya girişi, tarihin en dramatik dönüm noktalarından biriydi. Onun adım attığı yer sadece bir saray değil, imparatorluğun kalbiydi. İstanbul, o zamanlar dünyanın merkezine benziyordu. Doğu'nun incisi, Batı'nın hayranlığıydı. Ve bu görkemin ortasında, binlerce cariyenin arasında bir kız, kaderine meydan okuyacaktı. Hürrem henüz genç bir kızken, Kırım Tatarları tarafından esir alınıp köle olarak satılmıştı. Uzun yolculuklar, dilini bilmediği topraklar, zincirlerin soğukluğu. Ama o hiçbir zaman umudunu kaybetmedi. Köle gemisinin güvertesinde dalgaların arasına baktığında, gözleri korkudan değil, kararlılıktan parlıyordu. Belki de o anda bile içten içe biliyordu. Ben buraya boyun eğmeye değil, hükmetmeye gidiyorum. Topkapı Sarayı'na getirildiğinde, harem bir labirent gibiydi. Koku, ipek kumaşlar, müzik, fısıltılar. Dışarıdan ihtişamlı görünen bu dünya içeride keskin bir mücadeleyle doluydu. Hürrem'e Hürrem adını verenin padişah mı yoksa harem ağaları mı olduğu bilinmez. Ama anlamı belliydi. Neşeli, güler yüzlü. Bu isim, onun kaderine damga vurdu. Çünkü o, ne kadar zorluk yaşarsa yaşasın, yüzündeki tebessümü hiç kaybetmedi. O gülümseme, bir stratejiye dönüşecekti. Haremdeki ilk günlerinde sessizce gözlem yaptı. Kimin kime hizmet ettiğini, kimin kimden korktuğunu, hangi kadının padişahın ilgisini çektiğini not eder gibi aklında tutuyordu. Her hareketinde incelik vardı. Ne fazla öne çıktı, ne de geri durdu. Zamanını bekledi. Diğer cariyeler süslenmekle meşgulken, o okumayı, şiiri, Osmanlıca kelimeleri öğreniyordu. Ve bir gün, o beklenen an geldi. Kanuni Sultan Süleyman, yeni gelen cariyeleri görmek istemişti. Geniş bir odada, ipek perdelerin ardında sessizlik hakimdi. Kadınlar sırayla huzura çıkarılıyordu. Hürrem'in sırası geldiğinde kalbi deli gibi atıyordu.
ama yüzünde tek bir titreme yoktu. Başını kaldırdı, gözlerini padişahın gözlerine dikti. O ana kadar kimse ona böyle bakmamıştı. Kanuni'nin bakışı bir an dondu. Bu genç kadında hem zarafet hem meydan okuma vardı. Hürrem, güzelliğini sergilemek yerine gizemini koruyordu. Ne çok konuştu, ne fazla sustu. O kadar doğal bir şekilde eğildi ki, sanki yüzyıllardır oraya aitmiş gibiydi. Süleyman o anda sadece bir yüz görmedi, bir hikaye gördü. Esaretin içinden doğan bir irade, çaresizlikten doğan bir ışık. O günden sonra Hürrem'in adı padişahın zihninden çıkmadı. Herkes bir süre sonra fark etti ki, Hürrem'in odasının önünde nöbetler uzamaya başlamıştı. Süleyman onu sadece görmek değil, anlamak istiyordu. Onunla konuştuğunda huzur buluyor, gülüşünde bir ferahlık hissediyordu. Hürrem, Kanuni'nin zihninde bir fırtına gibiydi. Güçlü ama yumuşak, kural tanımaz ama zarif. Sarayda söylentiler dolaşmaya başladı. Hürrem'in büyü yaptığı, padişahı etkisi altına aldığı konuşuluyordu. Oysa gerçekte yaptığı tek şey, samimi olmaktı. Süleyman'ın ilgisine karşılık verirken ne rol yaptı, ne de abarttı. Onun gözünde sadece bir padişah değil, bir adam vardı. Ve Kanuni de ilk defa, kendisine yalnızca hükümdar olarak değil, insan olarak yaklaşan bir kadınla karşılaşmıştı. İlk zamanlarda Hürrem ile Kanuni'nin ilişkisi bir aşk değil, bir merakla başladı. Kanuni, sarayın en güçlü adamıydı ama çevresinde herkes ya korkudan ya da çıkar için konuşuyordu. Hürrem, o sessizliğin içine bir renk gibi düşmüştü. Onun yanında olmak, sarayın katı kurallarına meydan okumak gibiydi. Kadınlar padişahın karşısına çıktığında başlarını eğip sessiz kalırlardı. Ama Hürrem, tam tersine, neşeyle gülümserdi. O gülümseme, bir cesaret göstergesiydi. Süleyman ilk zamanlarda onun bu tavrına hem şaşırdı hem de etkilendi. Bir kadın bu kadar özgüvenli, bu kadar korkusuz nasıl olabilirdi? Hürrem'in her kelimesi ölçülü ama doğaldı. Gözlerinde ne isyan ne de teslimiyet vardı. İkisinin tam ortasında, büyüleyici bir denge. Kanuni onunla konuşurken, yıllardır eksikliğini fark etmediği bir şeyi hissediyordu. Samimiyeti. Hürrem ona hükümdar olarak değil, insan olarak yaklaşmıştı. Bir gün Süleyman ona, "Biliyor musun Hürrem, herkes bana sultanım der ama kimse Süleyman demez." Dediğinde, Hürrem hafifçe gülümsedi. "O zaman ben size Süleyman diyeyim. Çünkü bazen bir sultanın da sadece bir isme ihtiyacı olur."
O cümle, aralarındaki duvarı yıkan ilk kelimeydi. Süleyman, yıllardır duymadığı bir sıcaklık hissetti. Hürrem'in kahkahaları sarayın taş duvarlarına çarpıp yankılandıkça, padişahın kalbindeki yalnızlık yavaş yavaş çözülmeye başladı. Onun yanında hükümdar değil, bir adamdı. Geceleri uzun sohbetler etmeye başladılar. Süleyman, fetih planlarını, şiirlerini, hayallerini anlatırdı. Hürrem ise sadece dinlemez, cevap verirdi. Onunla tartışır, fikir yürütür, hatta zaman zaman alaycı ama tatlı bir şekilde padişahı eleştirirdi. Kanuni bundan rahatsız olmaz, aksine keyif alırdı. Çünkü Hürrem'in zekası, onun kudretiyle boy ölçüşebilen tek şeydi. Hürrem, Süleyman'a sık sık Ukrayna'daki çocukluğundan bahsederdi. Karlarla kaplı topraklarda oynadığı oyunları, kilise çanlarının sesini, annesinin gülüşünü anlatırdı. Padişah, o hikayeleri dinlerken sadece bir cariyenin geçmişini değil, bir ruhun derinliğini görürdü. Her kelimesinde içtenlik vardı. Süleyman, Hürrem'in iç dünyasındaki zenginliği fark ettikçe ona daha da bağlandı. Bir akşam, padişah Hürrem'e kendi yazdığı bir beyiti okudu. Meyli dil aldı beni, aşkın ateşine yandım. Hürrem gözlerini kısmış, sessizce dinlemişti. Ardından gülümseyerek, "Sultanım, aşkınızın ateşi yaksın ama külleri beni bulmasın," dedi. O an Süleyman bir kahkaha attı. Sarayda yankılanan o kahkaha, yıllardır duyulmamış bir sesti. Kadınlar ve hizmetliler birbirine baktı. Çünkü hiç kimse padişahın bu kadar içten güldüğünü hatırlamıyordu. Aralarındaki ilişki yavaş yavaş derinleşti. Hürrem, Süleyman'ın ruhunu besleyen bir nefes gibiydi. Onunla konuşmak, bir hükümdarın en tatlı kaçamağına dönüşmüştü. Her görüşmelerinde yeni bir parça paylaşıyorlardı birbirlerinden. Hürrem'in neşesi, Süleyman'ın ciddiyetini yumuşatıyor. Süleyman'ın bilgeliği, Hürrem'in hayal gücünü büyütüyordu. Fakat bu yakınlaşma sarayda kıskançlıkla izlendi. Mahidevran, Hürrem'in sadece bir heves olacağını sanıyordu. Fakat zaman geçtikçe, Hürrem'in adı sadece gecelerde değil, gündüzlerde de anılmaya başladı. Süleyman artık ondan bahsederken yüzünde istemsiz bir tebessüm beliriyordu. Divan toplantılarından sonra bile onu görmek ister. Bazen kararlarını onunla paylaşırdı. İlk zamanlarda bu ilişki sessizdi, bir sır gibiydi. Ama sarayda sır tutmak mümkün değildi. Herkes biliyordu artık, padişahın kalbini güldüren bir kadın vardı. Hürrem, Kanuni'nin dünyasında yalnızca bir kariye değil, bir denge olmuştu. Onunla huzur buluyor, gücünü bile daha sakin kullanıyordu. O dönemde ne kendileri biliyordu tarihe geçeceklerini, ne de aşklarının imparatorlukta bir dönemi kapatacağını. Ama ikisi de hissediyordu.
Bu bağ, sıradan bir ihtiras değil, kaderin bizzat yazdığı bir hikayeydi. Mahidevran ile Hürrem'in çatışması, bir saray entrikasından öte, iki farklı dünyanın çarpışmasıydı. Mahidevran, yıllardır sarayın hanımıydı. Kanuni'nin ilk gözdesi, şehzadesi Mustafa'nın annesiydi. Onun gözünde haremdeki düzen belliydi. O, baş kadındı. Diğerleri gelip geçici. Fakat Hürrem'in gelişi, o düzeni kökünden sarstı. Hürrem saraya geldiğinde Mahidevran'ın tahtı sağlam görünüyordu. Fakat güzelliği kadar zekasıyla da fark edilen bu genç cariye, yavaş yavaş padişahın kalbine sızmaya başladı. Süleyman artık Hürrem'le daha çok vakit geçiriyor. Onunla konuşmaktan zevk alıyor. Hatta gün içinde bile sık sık ondan bahsediyordu. Mahidevran için bu, sadece kıskanılacak bir durum değildi, bir tehlikeydi. Çünkü o, gücünü padişahın sevgisinden alıyordu ve o sevgi elinden kayıyordu. Sarayda söylentiler çoğaldıkça gerilim de arttı. Mahidevran, Hürrem'in gülüşlerinden rahatsızdı. Her kahkahasında gizli bir meydan okuma, her bakışında bir zafer hissediyordu. Hürrem, Mahidevran'ı doğrudan küçümsemezdi ama onun varlığını görmezden gelmekte ustaydı. Bu, Mahidevran'ı çileden çıkaran en zarif intikamdı. Bir gün Mahidevran sabrını yitirdi. Rivayete göre, Hürrem'i odasında yalnız yakaladı. Sözlü tartışma hızla büyüdü. Hürrem'in ince zekası, Mahidevran'ın öfkesine karşı adeta bir kalkan gibiydi. Ama öfke kontrolsüzdü. Mahidevran Hürrem'in saçına yapışıp onu tartakladı. O an, iki kadının kavgası tarihin seyrini değiştirdi. Hürrem'in yüzü çizildi. Ama sessizliği bozulmadı. O gece Hürrem, Süleyman'ın huzuruna çıktı. Gözleri dolu ama sesi sakin, sadece bir cümle söyledi. "Sultanım, cariyelerinizden biri bana dokundu." Süleyman, o cümlenin ardındaki anlamı anladı. Çünkü Hürrem'in yüzündeki çizik, bir yaranın değil, bir savaş ilanının işaretiydi. Padişah o anda Mahidevran'a olan tüm saygısına rağmen kararını verdi. Artık eski düzen bitmişti. Mahidevran saraydan uzaklaştırıldı. Manisa'ya, Şehzade Mustafa'nın yanına gönderildi. Hürrem, o günden sonra sarayın gerçek hanımı oldu. Fakat bu zafer, sadece bir kadının yükselişi değil, bir çağın değişimiydi. Çünkü Osmanlı tarihinde ilk kez bir cariye, padişahın nikahlı eşi olacaktı. Mahidevran'ın kaybettiği sadece sevgiydi. Hürrem'in kazandığı ise tarih sayfalarının en güçlü satırlarıydı. Hürrem Mahidevran'ı asla küçümsememişti. Onunla savaşı da hırsla değil, stratejiyle kazanmıştı. Savaş meydanında değil, sessizce, akılla. Çünkü o biliyordu.
Sarayda en güçlü olan, en çok bağıran değil, en sabırlı olandı. Ve böylece HürremSultan, bir kadının sabrıyla, bir hükümdarın kalbini fethetti. Mahidevran'ın öfkesi geçiciydi ama Hürrem'in zaferi kalıcı oldu. O günden sonra Topkapı'nın koridorlarında artık yeni bir rüzgar esti ve bu rüzgarın adı Hürrem'di. Osmanlı tarihinde bir cariyenin padişah ile resmi olarak evlenmesi görülmemiş bir olaydı. HürremSultan ile Kanuni Sultan Süleyman'ın evliliği, sadece bir aşkın değil, bir geleneğin de kırılması anlamına geliyordu. Bu, duyguların saray protokolünü yıktığı, kalbin kanunlara meydan okuduğu bir andı. Yıllar geçmiş, Hürrem artık padişahın en güvendiği, en sevdiği kişiye dönüşmüştü. Onun zekası, zarafeti ve neşesi, sarayın soğuk duvarlarına sıcaklık getirmişti. Haremdeki herkes, Hürrem'in yerinin diğerlerinden farklı olduğunu biliyordu ama kimse bu bağın böylesine derinleşeceğini tahmin etmiyordu. Süleyman onunla sadece zaman geçirmiyor, ona danışıyor, fikirlerini önemsiyor, şiirlerini onun için yazıyordu. Mahidevran'ın saraydan uzaklaştırılmasından sonra Hürrem'in konumu daha da güçlendi. Fakat onun asıl farkı, hırsla değil, bilgelikle yükselmesiydi. Süleyman'ın ilgisini bir tutkuya değil, güvene dönüştürdü. Aralarındaki bağ, bir imparatorun bir kadına duyduğu geçici ilgiden değil, iki insanın birbirini anlayışından doğuyordu. Hürrem, Süleyman'a sadece sevgi değil, huzur da veriyordu. Zamanla bu yakınlık öyle bir noktaya geldi ki, padişahın etrafındakiler bile bunu konuşmaya başladı. Sultanımız bu kadını sadece seviyor değil, ona inanıyor, deniliyordu. Ve sonunda Kanuni, tarihte eşi benzeri olmayan bir karar aldı. HürremSultan ile nikah kıyılacaktı. Bu karar, Osmanlı geleneğinde devrim niteliğindeydi. Çünkü bir padişahın cariyesiyle resmi nikah kıyması, hem saray içindeki dengeyi hem de dış dünyadaki algıyı değiştirecekti. Ama Süleyman kararını vermişti. O, Hürrem'e yalnızca bir sevgili olarak değil, hayatının ortağı olarak bakıyordu. Düğün sessiz ama görkemliydi. Sarayın avluları gül kokuları ve ipek kumaşlarla süslendi. Mücevherlerle işlenmiş perdelerin ardında, sadrazamlar, devlet erkanı ve harem halkı bu olağanüstü olaya tanıklık etti. Hürrem, sade ama zarif bir kaftan giymişti. Yüzünde alışılmışın dışında bir sakinlik vardı. O, artık sadece padişahın gözdesi değil, Osmanlı tahtının hanımıydı. Nikah, dönemin Şeyhülislam'ı tarafından kıyıldı. Fıkhen uygun görülmeyen hiçbir adım atılmadı. Süleyman her şeyin meşru olmasını istiyordu. Çünkü onun gözünde bu, sadece bir aşk değil, Allah'ın huzurunda verilmiş bir söz, bir sadakat yeminiydi. Evlilik haberinin duyulmasıyla birlikte sarayda şaşkınlık, halk arasında ise hayranlık dalgası yayıldı. Bazıları bu kararı aşkın kudreti olarak yorumladı.
bazıları ise geleneklerin yıkılışı olarak. Ancak herkes bir konuda hemfikirdi. HürremSultan artık tarihin en güçlü kadınıydı. Evlilikten sonra Hürrem'in konumu resmen değişti. Artık o, Haseki Sultan unvanını taşıyordu. Osmanlı tarihinde ilk kez bir kadın bu unvana sahip oluyordu. Haseki Sultan, sadece padişahın eşi değil, devlet meselelerinde de söz sahibi bir figürdü. Hürrem artık mektuplar yazıyor, diplomatik ilişkilerde yer alıyor, hayır kurumları kuruyordu. Süleyman'ın sevgisi, ona yalnızca bir yer değil, bir miras kazandırmıştı. Bu evlilikle birlikte sarayda yeni bir dönem başladı. Kadınların sesi artık daha görünür, etkisi daha belirgin hale geldi. Hürrem'in zekası ve ileri görüşlülüğü, Osmanlı'nın hem iç düzeninde hem dış ilişkilerinde hissedilir bir iz bıraktı. Ama bu hikayenin en unutulmaz yanı, tüm o gücün ve ihtişamın ardında iki insanın birbirine duyduğu gerçek sevgiydi. Kanuni, Hürrem'e yazdığı bir mektupta şöyle demişti: "Benim için cihan sensin, sensiz cihan bir hiç." Ve o söz, yüzyıllar sonra bile aynı yankıyla duyulur. Bir kariye olarak saraya giren Hürrem, bir sultan olarak tarihe geçti. Bir padişahın kalbine sığınan kadın, bir imparatorluğun kaderini değiştirdi. HürremSultan'ın Haseki Sultan unvanını alışı, yalnızca bir kadının saraydaki yerinin değişimi değil, Osmanlı tarihinin sessiz bir devrimidir. Yüzyıllardır süregelen düzen, bu unvanla birlikte altüst olmuştu. Artık bir kadın, yalnızca padişahın sevgilisi değil, resmen eşi ve devletin içinde söz sahibi bir figürdü. Hürrem'in Haseki Sultan oluşuna giden süreç, onun karakterinin ne kadar sabırlı, hesaplı ve güçlü olduğunu gösterir. Padişahın nikahı kıyıldıktan sonra, sarayda sadece duygusal bir zafer kazanılmadı. Siyasi anlamda da yeni bir dönem başladı. Çünkü Hürrem, Süleyman'ın kalbini kazandığı kadar, onun güvenini de kazanmıştı. Artık her mektubunda onun fikirlerine danışıyor. Her kararda Hürrem'in sezgilerini önemsiyordu. Nikahtan sonra saray halkı yeni bir kelimeyle tanıştı. Haseki. Arapça kökenli bu kelime, has olan, padişahın en özel kişisi anlamına geliyordu. O zamana kadar hiçbir kadın bu unvanı taşımamıştı. Hürrem, sadece sevgiyle değil, aklıyla bu konuma gelmişti. Onunla birlikte padişahın eşi artık görünmez bir figür değil, sarayda resmi bir otoriteydi. Haseki Sultan unvanını aldıktan sonra, Hürrem'in yaşamı büyük ölçüde değişti. Artık o, sadece haremde değil, imparatorluğun yönetiminde de etkiliydi. Haseki Sultan'a özel bir daire tahsis edildi.
Bu, hem gücünün hem de konumunun sembolüydü. Artık her sabah padişahın yanında oturabilir, devlet meseleleri konuşulurken fikir beyan edebilirdi. Bu durum, o dönemin kadınları için düşünülemeyecek bir ayrıcalıktı. Hürrem, unvanını sadece statüyle değil, davranışlarıyla da hak etti. Zamanla imparatorluğun dört bir yanında hayır eserleri yaptırmaya başladı. Külliyeler, medreseler, hamamlar, imarethaneler inşa ettirdi. En meşhuru, İstanbul'da yer alan Haseki Külliyesi'ydi. Kendi adıyla anılan bu eser, hem inancının hem de zarafetinin bir simgesine dönüştü. Onun kurduğu vakıflar, yüzyıllar boyunca insanlara hizmet etti. Hürrem Sultan artık yalnızca bir aşkın kahramanı değil, bir devlet kadınıydı. Diplomatik yazışmalara katıldı, Avrupa krallarına mektuplar gönderdi, devletin itibarını temsil etti. Yazdığı mektuplarda hem nezaket hem güç vardı. Lehistan kralına yazdığı bir mektupta, bir zamanlar o topraklarda doğmuş olmanın tevazusuyla ama Osmanlı'nın bir sultanı olmanın gururuyla konuşuyordu. Haseki unvanı, Hürrem'in ellerinde yalnızca bir isim olmaktan çıktı, bir mirasa dönüştü. Ondan sonra gelen her padişah eşi bu unvanı taşıdı. Ancak hiçbiri Hürrem kadar güçlü bir iz bırakmadı. Çünkü o, bu unvanı sadece bir evlilikle değil, zekasıyla, sabrıyla, vizyonuyla hak etmişti. Tarihçiler, Hürrem'in haseki oluşunu kadının sarayda görünür hale gelişi olarak tanımlar. Onunla birlikte, harem kapalı bir dünya olmaktan çıkıp, devletin nabzının attığı bir merkez haline geldi. Kadınlar artık yalnızca güzellikleriyle değil, akıllarıyla da tarih yazabileceklerini gördüler. Ve belki de Hürrem'in hikayesindeki en çarpıcı gerçek şuydu. Bir zamanlar zincirlerle İstanbul'a getirilen genç bir kadın, yıllar sonra dünyanın en güçlü hükümdarının eşi, Osmanlı'nın Haseki Sultanı olmuştu. Tahtın gölgesinde başlayan hikayesi, tarihin en parlak ışıklarından birine dönüştü. Hürrem Sultan ve Kanuni Sultan Süleyman'ın ilişkisi, tarihin sayfalarına yalnızca aşk olarak değil, zeka ve stratejiyle örülmüş bir ortaklık olarak geçti. Ancak bu büyük hikayenin içinde, az bilinen ama büyüleyici detaylar da gizlidir. Hürrem Sultan aslında saraya getirildiğinde Osmanlıca bilmiyordu. Kısa sürede dili öğrenmiş, Arapça ve Farsça kelimeleri ezberleyerek padişahın dikkatini çekmeyi başarmıştı. Onun konuşma tarzında melodik bir zarafet vardı. Süleyman, Hürrem'in ses tonunu bile bir müzik gibi tarif etmişti. Hürrem'in Kanuni'ye yazdığı mektuplar, dönemin en samimi yazışmaları olarak kabul edilir. Mektuplarındaki hitap biçimi oldukça dikkat çekiciydi. Padişahına kalbimin sevinci, dünyamın süsü diye seslenir, ardından dualar ederdi. Bu mektuplar, aşkın yanında siyasi zekanın da göstergesiydi.
Çünkü Hürrem, her cümlesine zarif bir şekilde diplomatik mesajlar yerleştirirdi. Bazı mektuplarda Süleyman'ın sefere çıkacağı yönleri ima eder. Yolunuzda zafer, gölgenizde huzur olsun diyerek hem dua eder hem rehberlik ederdi. Kanuni Sultan Süleyman, Avrupa'da Muhteşem Süleyman olarak bilinirken, Doğu'da Kanuni unvanını aldı. Ama sarayda Hürrem ona sadece Süleyman derdi. Bu, dönemin tüm protokollerine aykırıydı. Kimse padişahın adını tek başına anmazdı. Ancak Hürrem bunu yapardı. Çünkü aralarındaki bağ, tahtın üstünde bir yakınlıktı. Bir diğer ilginç ayrıntı, Kanuni'nin Hürrem için kendi elleriyle mücevher tasarlamasıdır. Saray kuyumcularına özel talimat verir. Kimi zaman taşların yerleşimini kendisi çizerdi. Hürrem'in en sevdiği taşın yeşil zümrüt olduğu bilinir. Süleyman ona bu yüzden zümrüt gözlüm diye hitap ederdi. Hürrem'in mizah anlayışı da sarayda efsaneleşmişti. Ciddi bir ortamda bile nükteleriyle padişahı güldürür, onun yorgunluğunu unuttururdu. Bu özelliği o kadar belirgindi ki, saraydaki görevliler ona Hürrem yani Neşeli ismini bu yüzden vermişti. İkilinin en duygusal anlarından biri ise Süleyman'ın Nahçıvan seferine çıkarken, Hürrem'in ona gizlice bir muskayla dua bırakmasıydı. Rivayete göre, Süleyman o muskanı